Ya bu amına evladı hiç mi?
Kapatabiliyor oğlum. Neyse tamam, siktir et, oyna oyna. Zaten yakından oynuyor. Uzaktan vurduğunda hiç tamam, hilesi yok galiba. Blok hit yapsan oğlum biraz. Hiç blok hit yapmıyorsun ama.
Ya yok amına koyayım, blok benlik değil. Blok eşekler yapar.
Hile.
Hile amına koyayım. Ha? Bayıldı. Oğlum benim eğim nereye uçtu amına koyayım, gördün mü onu?
Hileyle öldü baloğlu var. Gördüm de hileyle öldü salak.
Hunt? Ha. Amına kodumun eşeği. <laughs>